Herkese merhaba. Ekranların yeni fenomeni olmaya aday, Taşacak Bu Deniz dizisinin yıldızlarını konuşmaya geldik. Dizide fırtınalı aşklar izleyeceğiz. Peki ya gerçek hayatta durumlar nasıl? Başrol oyuncularımızdan kim evli, kimin kalbi dolu, kim bekar? Hazırsanız, Ulaş Tuna Astepe, Deniz Baysal, Burak Yörük ve Ava Yaman'ın gerçek hayattaki aşklarına yakından bakalım. Listemize dizinin başrol kadın oyuncusu, güzelliği ve yeteneğiyle büyüleyen Deniz Baysal ile başlıyoruz. Dizide yaşayacağı zorlu aşkı bilemeyiz ama Deniz Baysal gerçek hayatta aradığı mutluluğu çoktan buldu. Güzel oyuncu, Kolpa grubunun solisti, müzisyen Barış Yurtçu ile evli. 2019 yılında masal gibi bir düğünle evlenen çift, sosyal medyada paylaştıkları eğlenceli ve romantik karelerle düşman çatlatıyor. Deniz Baysal, gerçek hayatta aşkın en güzel halini yaşıyor. Sırada dizinin karizmatik başrolü Ulaş Tuna Astepe var. Canlandırdığı karakterlerin aksine, Ulaş Tuna Astepe gerçek hayatta özel hayatını sır gibi saklamasıyla meşhur. Magazin kameralarından köşe bucak kaçan oyuncunun adı zaman zaman rol arkadaşlarıyla anılsa da kendisi bu konularda asla konuşmuyor. Şu an için yakışıklı oyuncunun kalbinin boş olduğu ve tamamen Taşacak Bu Deniz'deki rolüne odaklandığı biliniyor. Yani kızlar, Ulaş Tuna Astepe hala bekar listemizin zirvesinde. Gelelim dizinin yakışıklı ve çapkın bakışlı oyuncusu Burak Yörük'e. Genç kızların sevgilisi Burak Yörük'ün aşk hayatı da kariyeri gibi oldukça hareketli. Yakışıklı oyuncu bir süredir güzelliğiyle dikkat çeken Tuana Yılmaz ile dolu dizgin bir aşk yaşıyor. İkili, sosyal medyada sık sık birlikte fotoğraf paylaşarak aşklarını gözler önüne sermekten çekinmiyorlar ve kadronun genç ve yetenekli ismi Ava Yaman. Henüz kariyerinin başlarında olan güzel oyuncu, şu sıralar sadece işiyle gündeme gelmek istiyor. Özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden Ava Yaman'ın bilinen bir ilişkisi yok. O da şu an için kariyerine odaklanmış durumda. Evet arkadaşlar, Taşacak Bu Deniz'in yıldız kadrosunun gerçek hayattaki aşk durumları işte böyle. Deniz Baysal'ın mutlu evliliği mi yoksa Ulaş Tuna Astepe'nin gizemli bekarlığı mı sizi daha çok şaşırttı? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.